Mesela nu diyes kanunu çekamıyor.
Çi çamurun yo halı birayo.
Ha. Na na kemer çıka derga yani kerdazı mesela.
Çi halı birayo na na kemeri altı metre.
Altı metre.
altı metre uzunluğunda böyle komple elli santim geniş, elli altmış santim genişliğinde tek taştır.
Şu kemer altı metre.
Heti pet doğaçını. Kemeri no, heti na deşra, hattan uzav. Na kemeri vete,
Yani tüvir nakıvet.
yanımı vir, na kemer vete biray bi xalı xo yine piyimi bir arabira, vaxan arabira unca heti ver, heti pe unca aynı vaxonut.
Ha.
Ses kerd di tane bir, di tane na, di tane vet, çar tane vaxı bin kerci meşikiyor. Arabı tamam piyer vaxo. Ses cit kaybesnay pira.
Na ne yar ses ziti.
Ne na na arabi ser, na arabi ser ses cit kay besnay pira na işte ki sonra goman deri vet rardı.
Ya.
Ses cit kay besnay ser na kemer onu tardı. Aynı adır kot ara tekeran arabi.
Bu bu grana.
Adır kot o verdi yani ser dakika başı tencukura demlikura o verdi ser. Ardı da nu diyet viraş to atata arabi serra madar gulerik kerd beni kemeri daru ser gır kerdi gır kerdi ardı da tadı dondu millet ardı diye ser nuru.
Ya.
Tek parça. Qeyda piramid o. Çünkü gır kerdi daru ser maken gır kerdi ardını ser. Serik e, dolma duvar viraştına ökser.
He, tay sereno ya.
Ya.
Ama nika gönü veren. Domanı koyası doman ne Nini var ne vejini.
Est est.
Bir tane lalı koyasın.
İstanbul'da hal vakti hoki rındın yine.
Saltan çana koyasın.